Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Clash of Clans Clash of Clans'ın ikinci bölümün ikinci bölüm iki e, kaçıncı bölüm? Ha evet, ikinci bölüm çekiyoruz. E, oha klanına gelmiş. Ya. Gitmiş. Dırırım. Sinir oldum. Neyse, savaş yapacağım. Tamam, şunları basacağım. Bas. Şunları basalım. Savaş. Savaş izleriz, dur. beş altı yedi sekiz on tane. Dur lan. Oh tamam. on bir tane oldu, tamam. sekiz on sekiz tamam, bitti. Bay bay. Saldır. Dırırım dım dırırım dım dırırım dırırım. Adiyo diyo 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 olamaz olamaz. Hadi. Sabahtan beri video çekiyorum. Baya video attım. Atmaya devam edeceğim. Birazdan Minecraft e, altıncı bölümü çekeceğim. Minecraft P altıncı bölüm. Çok güzel ya. E, Clash of Clans'ın hmm, gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, like atın. Ya, yani fazla şey yapmayacağım ya. Fazla yani zaten like atmıyorsunuz ki. Fazla izleyinize gelmeyeceğim. Gelmiyorum zaten. Neyse hadi devam edelim. Hadi. Geç. Geç ezik, param bitti lan. Yuh. Bu kadar şey mi? Gerçi bitmez, bayağı şey yükselttik. yirmi yedi kupa filan. Güzelmiş gerçi. Şuradan salsak bir tane deve. Hmm. Saldıracağım ben ya. Bir de Türk değilmiş. Saldıralım. Ana. Ya. Büyücü. Lanet olsun büyücü. Hayır büyücü. O tamam gitti, tamam tamam, sorun yok. Sorun yok. Uh. Ya biz niye klan, klan, klan kalesine bakmıyoruz ya? Klan kalesine gel ya. Klan kalesine bakmaz olduk biz ya. Bakardım ben eskiden ama eskiden.
Oo, gidiyor gitti. Of büyücü çok pis vurdu ya. Çok pis vurdu. Gitti. Gitti. Olsun. Dev tüm gücüyle saldırdı. Keşke bütün birliklerin özel güçleri olsa. Ya hak. Bu ne ya? Nereye saldırıyor bunlar? Dur. Burada savunma şeyi var. Kulesi var. Dur benim başıma. Ah, bir okçu. Akıllı bir tane okçu vardı da o da headshot. O da gitti. Akıllı bir birlik kalmadı ki. Olsun, bir yıldız aldık en azından. Bir yıldız geldi. Olamaz olamaz. Ya biz o şeyini, klan kalesini nasıl unuturuz ya? Klan kalesi. Ya çok sinir oldum. Clash of Clans'ın böyle şartları var işte. En azından o öyle. Pek olsa bir geçirse bir geçirse. Ya şuna vur bari yarım saat. Ya bitireceğim ben, kaybettim zaten. Şundan para kassam bir. He, bende para var, ne yapacağım ya. Üf, sinir oldum. Sinir oldum. Şunları basacağım. Daha şimdi de. Şimdi ne yapalım? Biraz neyse şey gelmiş. Ödüller. Ödüller bin. Oho, çok vardı. Kaç? yirmi adet. Oo, ben bunlara niye bakıyorum? Çok oyuncu savaşları yirmi. Ben yirmi tane geçmişim. Oha. Sıfır oynuyor. Kazan. Bir alt altı Oha. Çok var. Selam. Selam kardeş. Dev istiyorum kardeşim, dev. Dev atın ya.
Ah. Çok güzel yaptın kardeşim. Allah tebrik ediyorum seni. Klandan ayrılarak ben de ayrılmayacağım. Çünkü birlik istedim. Bir tane şerefsiz bir tane klana girmişti arkadaşlar. Ee, o klandaki adam, bir tane adam var. Bütün klandaki bütün adamları attı. Kendisi lider oldu. Liderdi kendisi. Ee, bro, gümüşleri ve bronzları attı. Gümüşleri bak. Bakın gümüş biri de attı. Yani ben de altın mıydım? Tam şey alacaktım. Ee, şey olacaktım. Altın olacak. Altın üç olacaktım. Altın mı? Altın üç mü deniyordu? Ne deniyordu? A- aynen altın üç olacaktım. Şey yaptı. Beni oyundan attı. Ay. Klandan attı işte. Kristal, Usta, Şampiyon, Titan. Titan'dan sonra da bir tane daha şey var. Ee, videoyu burada bitirelim. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bye bye.